Fenerbahçe'de yüz on iki dakikada bir ağları sarsan Serdar Dursun, Sarı lacivertlerin son yıllardaki en verimli forveti olarak dikkat çekiyor. Hatayspor maçında penaltıdan attığı gollerle galibiyette başrol oynayan Serdar Dursun, istatistiklere göre Fenerbahçe'nin son dönemindeki en başarılı forveti oldu. Gurbetçi futbolcu ligde aldığı sürelerle bin sekiz dakikaya dokuz gol sığdırdı ve ortalama yüz on iki dakikada bir ağları sarstı. Bu oran Fenerbahçe'nin son on yılında takımdaki ilk sezonunu geçiren ve en az bin dakika süre alan santraforlarla kıyaslandığında Serdar'ı bu dönemin en iyi golcüsü yaptı. Milli santraforu yüz on beş dakika ile Van Persie izlerken listenin üçüncü sırasında yüz yirmi sekiz dakika ile Moussa Sow yer aldı. Van Persie ile forma rekabetine giren Fernandao yüz kırk üç dakikalık bir ortalama yakaladı. Listenin en kötüsü ise bin iki yüz elli beş dakikada sahada kalıp sadece bir gole imza atan İslam Slimani oldu. Öte yandan Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu ile yaptığı sözleşme yenileme görüşmelerinde sona geldi. N T V Spor'un haberine göre taraflar kontrat süresi ve maaş konusunda büyük ölçüde anlaşmaya vardı. Sarı lacivertler oyuncunun menajeriyle son detayları görüştükten sonra anlaşmayı resmileştirecek. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan yirmi iki yaşındaki futbolcunun yurt dışında da birçok talibi var.